Merhaba arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımıza her şeyden evvel çok güzel bir Ramazan Rabbimizden ihsan buyurmasını istiyorum. İnşallah Teala affa, mağfirete ve Rabbimizin rızasına nail oluruz. Sevgili arkadaşlar, benim bir şeyden yine haberim yoktu. Bir arkadaşım aradı ve dedi ki, yahu büyüğümüzün sağlık durumu nasıl? İyi dedim bildiğim kadarıyla. Yahu dedi, birileri yine çok özür dilerim, büyüğümüzün vefat ettiğini yazmışlar, çizmişler. Bir şey biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu bir rutin haline geldi. Bugün bir tweet gördüm ve gerçekten çok dudaklarım geriye gitti, gülümsedim. Tweette diyordu ki, bu sene Hoca Efendi'yi vefat ettirmekte geç kaldılar. Nitekim Hoca Efendi'yi her sene 3 defa vefat ettiriyorlar. Evet arkadaşlar, maalesef Nedim Şener gibi bazı tipler Hoca Efendi'yi her sene birkaç defa, Allah korusun, Allah gecinden versin, başımızdan eksik etmesin, vefat ettiriyorlar. Bu sene geç kalmışlar, Ramazan'a sarkmışlar. Nedim Şener'in söylediği sözün değeri 5 kuruş etmediği için bu sefer de Mine Kırıkkanat denilen hanımefendiye, öyle diyeyim, Hoca Efendi'yi vefat ettirmişler. O da yazmış, çizmiş, tweet atmış, insanlara ilan etmiş. Ben hemen aradım. Allah Allah, yine ne oluyor, ne yaptınız, ne ettiniz diye oradaki arkadaşlarıma sordum. Dediler ki her şey elhamdülillah çok güzel yürüyor. Büyüğümüz her zamanki gibi elif gibi dimdik, mukabelelere katılıyor, teravihlere rahatlıkla çıkıyor ve Ramazan'ını bütün kronik rahatsızlıklarına rağmen, şeker hastalığına rağmen elhamdülillah, Allah nazardan saklasın, maşallah gayet iyi geçiriyor. Arkadaşlar, evet, bu iş rutine bindi. Onlar dönem dönem bunu söylüyorlar. Bizler de mecburen merak eden arkadaşların merakını gidermek için sorup dönem dönem bunu söylemek zorunda kalıyoruz. Ben tekrar ediyorum, hizmetin savcısı ya da avukatı değilim. Fakat arkadaşlar, ben de sizler gibi soranlar beni meraka sevk ettiği için arıyorum, soruyorum ve gülümseyerek elhamdülillah diyerek size olanı biteni aktarıyorum. Evet arkadaşlar, dua buyurunuz. Elif gibi dimdik ayakta, elhamdülillah her şey yolunda, maşallah deyiniz ve hizmetlerinize devam ediniz. Tekrar hayırlı, uğurlu, bereketli, inşallah rıza buğutlu Ramazanlar diliyorum muhabbetlerimle.